Sevgili izleyiciler, Van'ın simgesi haline gelen ve dünya değeri olan Van Gölü yerli ve yabancı turistlerin uğrak mekanı oluyor biliyorsunuz. Peki Van Gölü olmasaydı Van halkı ne yapardı sevgili izleyiciler? Ne yapacaktık bizler? Bizler de bu konuyu, bu soruyu daha doğrusu Vanlılara sorduk.
Yerel halkın deniz diye adlandırdığı Van Gölü, kentin ekonomik olarak kalkınması ve gelişim göstermesi açısından oldukça önemli bir yere sahiptir. Van Gölü olmasaydı peki halk ne yapacaktı?
Kupkuru bir yer olurdu yani. Başka Diyarbakır gibi, Muş gibi, Ağrı gibi bir yer olurdu yani. Van Gölü Van'a yaşam veriyor.
E, güzel olmaz herhalde. E, hem havası hem yüzmesi güzel olur.
Van Gölü şimdi Doğu, Güneydoğu en şirin kent, en güzel kent Van Gölü, Van Van'dır. Yani. Neden? Göl sayesinde. He, onun için Allah şükür Marmara gibi, Karadeniz gibi, Akdeniz gibi bizine bir göl bırak da denizimiz var.
Hani Van'ın da güzelliği Van Gölü'dür. Onun dışında e, balığı olsun güzel. Yani Van Gölü Van için değerli bir şey bence.
Yıl içerisinde yerli ve yabancı turiste ev sahipliği yapan Van Gölü, bölge halkı için büyük bir nimet.
Yaşasın Van Gölü.